Herkese merhaba. Ben Sibel Tahtakıran. Şu anda arkamda gördüğün yazı You Are Magic, yani Türkçesiyle sen bir mucizesin. Her ne zaman seninle videolarımda böyle bir araya gelsek bu özel mesajı her zaman hatırlaman için bu yazıyı buraya koydum. Gördüğün her an aslında senin için bir hatırlatıcı olmasını istiyorum. Ve beni her gördüğünde kendinize sadece derin bir nefes alarak ben bir mucizeyim demen yeterli olacak. Ve bu cümleyi her tekrar ettiğinde inan bana her şeyin çok daha olumlu ve her şeyin daha akıcı bir şekilde ilerlediğini göreceksin. Çünkü her gün sen kendi hikayenin mucizesini yaratıyorsun. Burada ben sana yol haritası verirken sen kendi seçimlerinle ilerliyorsun. Bugün sizlerle Merkür Retrosu'nu konuşacağız. Bu bildiğimiz Merkür Retrosu değil yalnız. Daha farklı bakacağız bu retroya. Her şeyle 3 Nisan'dan itibaren artık retro süreci zaten başladı ve 26 Nisan durağan pozisyonu, yani station pozisyonunda biterek artık çıkacak ve şimdi seni bu süreç nasıl etkileyecek ve yaşamında neler olacak, hadi ona hep beraber bakalım. Sevgili Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar, Merkür'ün burcunuzda yaptığı retro kişisel gelişim ve dönüşüm için gerçekten çok mükemmel bir fırsat sunuyor sizler için. Bu dönemde özellikle birinci evinizde gerçekleştiği için bu retro süreci kendinizi daha dünyaya nasıl sunduğunuzu şöyle bir derinlemesine bir sorgulama şansı bulacaksınız. Merkür Retrosu böyle iç dünyanıza dönük bir yolculuğa sizi teşvik edecek ve günlük rutinlerinizi, alışkanlıklarınızı, iletişim biçiminizi şöyle bir yeniden değerlendirmeye sizleri yönlendirecek. Bu süreç kendi özbenliğiniz ve kişisel kimliğiniz üzerinde yoğunlaşmak için gerçekten çok benzersiz bir fırsat sunuyor şu anda gökyüzü. Merkür'ün tabii ki Koç burcundaki retrosu sizin kişisel kimlik görünüşünüz ve kendinizi böyle daha iyi ifade etme biçimleri üzerinde de birazcık düşünmek için çok ideal bir zaman diyebilirim. Bu dönemde kendinize şu soruları sorabilirsiniz gerçekten. Gerçekten ben kimim ve dünyada nasıl bir izlenim bırakmak istiyorum? Bu böyle retro süreci daha size kendinizi yeniden keşfetmenize, belki dış dünyaya artık nasıl yansıdığınıza dair bir farkındalığınızı böyle arttırmanın, yükselmenin bir fırsatı olacağını hatırlatmak istiyorum.
Bu dönem tabii ki sağlığınız, zihinsel ve fiziksel durumunuzu destekleyen günlük rutinlerinizde tekrardan şöyle bir gözden geçirmek için de mükemmel bir zaman diyebilirim. Çünkü sağlıklı yaşam tarzı seçimleri veya alternatif sağlık uygulamaları ile kendi ruhsal iyilik hali üzerinize çok rahatlıkla bu dönem odaklanabilirsiniz. Şimdi bu retro kendinizi aslında nasıl beslediğinizi, genel olarak şöyle bir yaşam kalitenizi nasıl iyileştirebileceğinizi aslında değerlendirebilmeniz için çok güzel bir fırsat sevgili koçlar. Bu zamanı bu şekilde lütfen değerlendirin. Her zaman ne diyoruz? Doğru zamanda doğru adım diyoruz. Merkür iletişimi yöneten bir gezegen aslında. Şimdi bu retro sürecinde günlük iletişim biçimleriniz, e-postalarınız, telefon mesajlarınız ve sosyal medya etkileşimlerinizde yeniden aslında değerlendirme şansı bulacaksınız bu dönemde. İletişimde böyle daha bilinçli, daha düşünceli olmanın yollarında ayrıyeten keşfedebilirsiniz. Daha çok aktif oluyorsanız birazcık kendinizi daha geri çekebilirsiniz. Daha etkili bir iletişim kurma becerinizi geliştirin lütfen bu dönemde. Yine bu retronun böyle içsel şifa, meditasyon ve ruhsal uygulamalarla da çok bağlantılı olduğunu söylemek istiyorum. Bu süreç gerçekten içsel sesimizi böyle daha yakından dinlemenize ve size çok güzel ruhsal rehberlik edeceğini de apaşikar belirtmek istiyorum. Şimdi akaşik kayıtlara da erişim ve müsaade var. Rüyalarla çalışma, içsel şifa teknikleri bu dönemde gerçekten özellikle çok faydalı olacak. Böyle kişisel yaralarınızı ve geçmişten böyle sizi zorlayan deneyimlerinizi aslında iyileştirmek için de çok mükemmel bir fırsat. Merkür Retrosu böyle kişisel iyileşme sürecinizi ve kendinizi nasıl daha iyi destekleyebileceğinizi gözden geçirmek için mükemmel bir zaman diyebilirim sizler için. Bu dönemde lütfen kendinize karşı nazik olun ve iyileşme yolculuğunuzda çok sabırlı olun. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.